Evet kankalar, uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Bugünün sorusu: aldığın en tuhaf iltifat neydi? Hiç beklemeden videoya geçelim. Eğer bir yamyam olsaydım kesinlikle ilk yemeğim olurdun demiş bu arkadaş, çok fazla The Forest oynamış herhalde, tek başına bırakın. Güzel ayaklarım oldu. Beyler bunu hanginiz kıza söyledi, doğruyu söyleyin, hanginiz bu? Evet, 14'lük Sude'nin yaptığı iltifatla karşı karşıyasınız. Güzel bir köprücük kemiğiniz var demiş. Lan Sude, böyle şeyleri boş ver, sen okulunu oku. Siyah bir çocuk için çok tatlısın, umarım polisler tarafından vurulmazsın demiş. Buna yorum yapmayalım beyler, sıkıntı iş bu. Sıradaki cevaba geçelim. Köpek boku kahverengi gözlerinin en güzel tonuna sahipsin demiş. İltifat mı etmiş, laf mı atmış anlamadım, hangisi yorumlara yazın. La çocuğa ikizinden çok daha iyi görünüyorsun demişler. Kanka sen o kişiyi engelle, bir daha da yüzüne bakma, bildiğin gömmüş seni bu lavuk. Bu seferki arkadaşa sol gözün gerçekten çok güzel demişler ve iki gözü de aynı renkmiş. Bence dini çok heyecanlandırmışsın, ayağı birbirine girmiş, ondan ne diyeceğini bilememiş kanka.